Satın alma ve tedarik zinciri uzmanı Zer, tedarikte çözümü sunar.
Tedarikte Çözüm programı ile karşınızdayız. Her cuma olduğu gibi bu haftada küresel tedarik problemlerindeki sıkıntılar, Türkiye'nin aslında kendini bu süreçte nasıl konumlandırdığı, şirketlerin aslında buradaki vizyonu, çözümleri neler, tüm bunları konuşacağız. Bu hafta konuğumuz Tedarikte Çözümü, biliyorsunuz bu hafta ikinci programını yapıyoruz. Geçtiğimiz hafta Zer'den konuklarımız vardı. Bu hafta da Arçelik konuğumuz olacak. Arçelik Sürdürülebilirlik Direktörü Fatih Özkadı bizimle. Fatih Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsınız Güzem Hanım?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katıldığınız için. Şimdi Fatih Bey, aslında ben Türkiye ve spesifik olarak Arçelik özelindeki projelerinizi, buradaki vizyonunuzu soracağım ama oraya gelmeden önce isterseniz bir içinden geçtiğimiz dönemi izleyicilere anlatarak başlayalım. Çünkü dünyadaki pandemiyle yüzleşme aslında tedarikte yaşanan sıkıntıları da beraberinde getirdi ve hep vurguladığımız şey, zaten biz pandemiden önce ABD-Çin arasında o Trump döneminde lojistik problemleri, ticaret savaşları, bunları konuşuyorduk ve tedarikte aksamalar başlamıştı. Tek pazara, tek Asya pazarına bağlı kalındığı için ve pandemiyle bu zannediyorum ki biraz daha su üzerine çıktı. Nasıl görüyorsunuz buradaki dönüşümü?
Tabii buradaki aslında dönüşüme baktığımız zaman en önemli konunun başında pandemi döneminde akıllı elektronik aletlere, cihazlara olan ilginin artması ve otomotiv sektörü başta olmak üzere beyaz eşya sektörü, elektronik sektörünün de içinde olduğu bir noktada pandemi sebebiyle satışların düşeceği öngörüsüyle en başta çip siparişlerinin iptal edilmesi geliyor ve bu temel etkenler aslında şöyle sıralanabilir. Bu tedarik zincirindeki sorunlar ağırlıkça tabii çip kriziyle kendini gösterdi. Pandemiyle tedarik zincirlerinin bozulması, evden çalışma ile artan elektronik ürün talebi, iklim hedefleri ile birlikte özellikle Avrupa Birliği pazarlarında giderek artan elektrikli araçlar, hatta 5G gibi yeni teknolojilerde yüksek oranda çip ve benzeri teknolojilerin kullanılması, Avrupa Birliği'nin bazı Çinli tedarikçilerine ambargo uygulaması sonucunda talebin Çin dışındaki tedarikçilere giderek yığılması ve bir taraftan da aslında bazı ülkelerde yaşanan doğal afetler sonucu kimi tedarikçilerin fabrikalarının zarar görmesi ve buna ek olarak da bazı üreticilerin gerçek ihtiyaçlarının üzerinde panik alımlar yapması en temel nedenler olarak sayılabilir.
Peki Fatih Bey, burada bir farkındalık da doğdu tabii pandemiden sonra. O da tabii yeşil dönüşüm ve bu dönüşüm içerisinde sürdürülebilirliğin oldukça büyük bir önem atfedildiğini, büyük bir yere sahip olduğunu görüyoruz. Çünkü ancak hangi alanda, hangi sektörde olursa olsun ya da hangi şirket, büyük, orta, küçük ölçekli KOBİ olabilir, büyük şirketler olabilir, sürdürülebilirliği sağladıkları sürece bu yeşil dönüşüme daha fazla katkıda bulunabilecekler. Burayı nasıl görüyorsunuz? Dünyadaki ve Türkiye'deki farkındalık nasıl sizce?
Şimdi şöyle tabii şirketler aslında eskisinden olduğundan çok daha fazla sürdürülebilirliğe ve iklim değişikliğiyle mücadeleye kaynak ayırmaları, zaman ayırmaları gerekiyor. Yaklaşık 2 yıl önce öngörülemeyen bir şekilde tüm iş yapış biçimimizi değiştiren Covid-19 pandemisiyle hepinizin bildiği gibi karşılaştık ve bu dönem aslında aynı zamanda iklim değişikliğiyle hassasiyetleri, dijitalleşme ve Avrupa Yeşil Mutabakatı gibi inisiyatiflerin hızlanarak etkilerini artırdığı bir süreç oldu. Tabii tedarik zincirleri üzerinde yıkıcı etkisi olan bu dönüşüm sürecinde ancak değişimlere hızlı cevap verebilen ve çevik kurumların, çevik şirketlerin, hatta çevik devletlerin başarılı olabileceği görüldü. Zira sürdürülebilirlik bilinci, iklim değişikliğine karşı artan çabalar ve yaşam tarzlarındaki değişiklikler tüketici davranışlarını da derinden etkiliyor ve bu ilerleyen dönemde daha da hızlı bir şekilde şekillenecek. Önümüzdeki dönemde de ticaret ortamının yeni dinamiklerinin ağırlıkça ESG dediğimiz çevre, sosyal ve yönetişim ve yeni dönüşüm perspektifinde şekilleneceğini biz aşikar görüyoruz. Avrupa Birliği de aslında bu sürecin başından beri yeşil mutabakatı ve karbon nötr olma azmini toparlanmanın merkezine yerleştirerek tüm yasal çerçevesini daha yeşil bir ekonomiye doğru şekillendiriyor.
Bu şekillendirme çabası elbette bir maliyet de beraberinde getiriyor. O yüzden ben o tarafı da sorayım size. Çünkü tabii bu sürecin elbette bir maliyeti var, bir yükümlülüğü var ve geri dönüş süreleri de var. Elbette pandemi ve sonrasında dünyada yaşanan likidite sıkıntılarıyla beraber şirketler şu an tabii nakit akışını kontrol etme, borçlarını yönetme gibi önceliklere herhalde önem atfediyorlar. Hal böyle olunca da sürdürülebilirlik için de bu yeşil dönüşüme ayak uydurmak için de harcanması gereken paralar, koyulması gereken Ar-Ge için sermaye daha mı güç bir hal aldı ve nasıl görüyorsunuz oradaki maliyet unsurlarını?
Şimdi, bu çok doğru bir soru. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakıldığında tabii sürdürülebilirlik ve iklim değişikliğiyle mücadele içinde artık finansmana erişimi, daha doğru finansmana, daha ucuz finansmana erişimi biz mutlak önemli görüyoruz. Arçelik içerisindeki son dönemdeki çalışmalara bakacak olursak aslında biz halka açık bir şirketiz. Bunların hepsi kamuoyuna açıklandı. Green Bond çıkardık 350 milyon euroluk ve son dönemde de EBRD ile yine 150 milyon euroluk bir anlaşma yaptık. Toplamda aslında bu 500 milyon euro Arçelik'in ilerleyen dönemde tamamen yeşil yatırımlara kullanacağı hem ürün hem üretim teknolojileri açısından çok önemli bir proje haline geldi. Çünkü iklim değişikliğiyle mücadeleyi yaparken bir taraftan da aslında gerek devletlerin gerek de şirketlerin kimi zaman mevcut konfor alanlarının dışına çıkması gerekiyor. Bakın biz Arçelik olarak yakın zamanda bütün fabrikalarımızın çatılarını güneş panelleri ile donatarak öz tüketim amaçlı, yani ticaret amaçlı değil, öz tüketim amaçlı kendi elektriğini yeşil elektrikten üreten bir şirket olma konusunda her yıl daha iyisini yapalım hale gelelim istiyoruz. Bunların tamamı aslında bir finansman ihtiyacı doğuruyor. Bir taraftan da Mart 2021'de Avrupa Birliği'nin yeni enerji etiketine geçişi ülkemizde de eş zamanlı olarak gerçekleşti. Biz aslında artık beyaz eşya ve televizyon gibi ürünleri en az %30, %40 daha enerji verimli yapmamız gerekiyor. Bunun için de daha sağlıklı Ar-Ge, daha doğru Ar-Ge'yi yapmak zorundayız. Bu da finansman ihtiyacı olan bir konu. Ve aslında bütün bunları yaparken de az önce dijitalleşme dedik. Bunun tabii en önemli parçası da üretimde dijitalleşme. Sanayi 4.0 dediğimiz konu. Bunun için de daha fazla üretim işletmelerimize yatırım yapmamız, oraları daha enerji verimli işletme haline getirmemiz gerekiyor. World Economic Forum'un dikkat ederseniz bir Lighthouse projesi var. Biz yakın zamanda Eskişehir'deki buzdolabı fabrikamızı bunun içine aldırma imkanımız oldu. Bu aslında istiyoruz ki daha doğru yeşil finansmana erişerek, ucuz finansmana erişerek yeşil ürünleri yeşil fabrikalarda üretelim istiyoruz.
Şunu mu kastediyorsunuz? Yani şirketler bu konuda ne kadar duyarlı, ne kadar hassas olur ve iş yapış şekillerini bu tarafa evriltmeyi başarırlarsa finansman kaynaklarına erişimleri de o denli rahatlar. Çünkü bu alanda yatırım yapınca daha ucuza belki finansman ya da daha uzun vadeli, aslında maliyetinden ziyade vade yapısı da önemli. Finansman bulabiliyorlar ki Avrupa'da burada zannediyorum ki belirleyici değil mi?
Çok doğru. İlerleyen dönemde bu alanda Avrupa Birliği'nde daha kuvvetli normların şekillendiğini hep birlikte göreceğiz. Biz aslında sürdürülebilirlik alanındaki çalışmaları yaparken ve buradaki endekslerde yer alırken, mesela örneğin geçen hafta açıklandı, Arçelik 5 yıldır içinde Dow Jones Sürdürülebilirlik Endeksinde 3. yıl üst üste en iyi puanı aldı. Bizim amacımız tabii burada yüksek puan almaktan ziyade bir taraftan da bu ESG normlarına göre kendimizi geliştirmek ama bunu yatırımcılarımıza daha iyi anlatmak. Çünkü Arçelik halka açık bir şirket ve önemli bir miktarı da yabancı paydaşların elinde. Dolayısıyla da bizim aslında sürdürülebilirlikle ilgili çalışmaları finansmana erişimde daha doğru bir hale getirmek için önümüzde iyi bir fırsat var. Şu ana kadar bunu değerlendirdik. İlerleyen dönemde bunu daha iyi hale getirmek zorundayız.
Peki şimdi Türkiye'deki detaylara gelelim buradan. Dow Jones'tan bahsettiniz ama borsanın da sürdürülebilirlik endeksi var biliyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz borsanın bu sürdürülebilirlik endeksini ve Türk şirketlerin buradaki sıralamasını?
Doğru. Şimdi tabii Borsa İstanbul'da çok uzun yıllardan beri devam eden bu sürdürülebilirlik endeksinde kısa süre içerisinde şöyle bir değişiklik olacak diye gözlemliyoruz. Değerleme yapan şirket değişecek ve normlar da değişecek. Bugüne kadar aslında sırasıyla ilk 30, ilk 50, ilk 100 şirket bu sürdürülebilirlik endeksine davet edildi ve biz görüyoruz ki bu artarak gelişecek. Bir taraftan da tabii aslında şirketlerin birbirlerinden öğrenmesi ve hep birlikte kalkınma adına da iyi bir süreç gelişiyor. Ben Borsa İstanbul'daki bu sürdürülebilirlik endeksini çok sağlıklı buluyorum ve ilerleyen Evet, Arçelik ilk baştan itibaren bunun içinde ve biz yurt dışındaki kazanımlarımızı aslında yurt içinde de paydaşlarımızla paylaşarak, tedarikçilerimizle paylaşarak, bunu altını çizerek ifade etmek istiyorum.
Ki Arçelik de onun içerisinde değil mi?
İlerleyen dönemde çok daha iyi hale getireceğiz endeks çalışmalarımızı.
Peki Fatih Bey, şimdi Türkiye özeline baktığımızda tabii şu an piyasada kurun volatilitesi, işte faiz hadlerindeki belirsizlik, tüm bunları alt alta koyduğunuzda genel bir durgunluk var. Durgunluğun sebebi de fiyat oluşturamamak. Yani hangi seviyeden ürünü satacağını bilmiyor ham madde üreticileri, stok yapma ihtiyacı hissediyor ya da peşin ödemeler yoksa işte vadeli ödemelerde döviz kontratı talep ediyor. Elbette burada sizin gibi büyük şirketlerden ziyade daha çok KOBİ ya da işte yine KOBİ'nin içerisindeki orta ölçekli şirketlerin buna maruz kaldığını görüyoruz. Hal böyle olunca da tedarik tarafındaki durgunluk daha fazla hissedilir bir boyut kazandı. O yüzden finans piyasalarındaki bu volatilite ve belirsizliğin tedariğe etkisini nasıl görüyorsunuz, tedarik zincirlerini?
Evet, güzel ve zor bir soru Güzem Hanım. Şimdi tabii bakıldığında
Yani fiyatlama ne kadar önemli aslında?
biz
Siz yıllardır hem Arçelik'tesiniz hem de işte bir yandan TÜSİAD şapkanız var, başka görevlerde de bulundunuz.
evet,
O yüzden fiyat verebilmek ve öngörebilmek de herhalde bu işin önemli bir parçası.
Mutlaka çok önemli. Biz aslında bu tür dönemleri riskten ziyade fırsata çevirebilmek için geçmiş dönemde kaslarımızı güçlendirdiğimizi düşünüyorum. Hem biz ve bizim gibi şirketler hem de tedarikçilerimiz. Dolayısıyla aslında bu dönemde sürdürülebilirlik için odaklanmak bence daha da kıymetli hale gelecek. Ben inanıyorum ki bu içinde bulunduğumuz dönem kısa süre içerisinde daha belirgin, daha net bir hale gelecek ve gerek fiyat verebilme, gerek tedarikçilerle şirketlerin birlikte çalışması ve buradaki uyum çok daha iyi bir noktaya gelecek. Ama mesela bunu yaparken örneğin son dönemde gerek elektrik fiyatlarında gerek doğalgaz fiyatlarındaki artışları düşünelim. O zaman bizim aslında tam da üretimde enerji verimliliğine daha da odaklanmamız ve bunu sürdürülebilirliğin bir parçası halinde görmemiz kıymetli olacak. Ne yapmamız gerekiyor? Gerek ana sanayide, gerek tedarikçilerimizde örneğin enerji verimli motor kullanımında çok daha iyi hale gelebiliriz. Bunun için şu an bir fırsat var. Yalıtım konusuna daha fazla yatırım yapabiliriz. Ama en başta da enerji verimli ürünlerin ve özellikle de üretimde enerji verimliliğinin maksimum seviyeye getirilmesi, hatta ve hatta üretimde su verimliliğini daha iyi hale getirmemiz bizim bu dönemde yapacağımız iyi çalışmalarla ileride çok daha öngörülebilir bir noktaya varmamızı sağlayacaktır.
Fatih Bey, enerji dediğiniz için burayı ben biraz açmak istiyorum. Çünkü dünyada çok aslında ilginç bir trend var şu an. Kömüre talep arttı. Yani elektrik üretirken doğalgaz yeterli kalmadı ve biz yeşil enerji, işte AB yeşil mutabakat vesaire bunları konuşurken çevreye dost, duyarlı projeler derken bir anda kömür fiyatları arttı, kömüre talep arttı. Hal böyle olunca da hani çelişen bir dönüşüme sebep oldu bu enerjideki arz problemleri. O yüzden ben burayı da biraz detaylandırmak istiyorum. Tabii hem dünyada hem de Türkiye'de artan enerji maliyetleriyle beraber nasıl bir orada projelendirme yapmak gerekir?
Bu da gerçekten olağanüstü güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Bir süredir aslında tüm dünya, hatta ülkemiz COP26 Glasgow için hazırlık yapıyor idi. Şirketler de aslında bu hazırlıkları uzun süredir yapıyorlar. Düşük karbonlu ekonomiye geçişte, hatta Glasgow sonrasında 1,5 derece sıcaklık artışında dünyamızı sınırlandırma ile ilgili temel stratejik çalışmalara baktığımızda bunun enerjiyle çok doğal bir ilişkisi var. Bakın çok uzun yıllardan beri aslında Çin kendisini buna hazırladı. Bence son 20 yılda yenilenebilir enerji konusunda hem güneş hem rüzgar olağanüstü yatırımlar yaptılar ve Glasgow öncesinde de, hatta Glasgow'da da aslında Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte yaptıkları ortak açıklamalarda kömürden giderek uzaklaşma konusunda bir strateji izleniyor. Tabii bunu yaparken bir yandan da kömür kaynaklı enerji kullanımından yenilenebilir enerji kaynaklı bir sisteme geçişte mutlaka sancılar olacak. Çünkü gerek Çin'de gerek ülkemizde üreticilerin maliyet yapısı doğal olarak değişiyor. Bu da aslında şu an dünyada yaşanan enflasyonun belki de bir kısmının nedeni haline geliyor. Bunu şunun için anlattım. Gerçekten dünyamızı bu düşük karbonlu ekonomiye geçirmek ve iklim değişikliğiyle mücadelede daha iyi bir seviyeye taşırken fedakarlık yapmamız gerekiyor. Bu fedakarlığı bir yandan şirketler yapacak, bir yandan da aslında ülkeler yapmak zorunda. Diğer türlü konfor alanımızı bozmadan daha sürdürülebilir bir dünyaya ulaşmamız çok mümkün olmayacağı kanaatindeyim. O yüzden ben ilerleyen dönemde yenilenebilir enerji yatırımlarının artacağını, hatta ve hatta nükleer enerji konusunda daha fazla yatırım yapılacağını düşünüyorum. Bildiğiniz gibi Uluslararası Enerji Ajansı yeşil enerji olarak adlandırıyor nükleer enerjiyi. Mutlaka kendi içinde bir riski var. Fakat ben ülkeler ve şirketler olarak bu risklerin tamamını daha sıkı politikalarla yönetebileceğimizi düşünüyorum.
Doğru teknolojiyle ve doğru regülasyonla tabii kesinlikle. Yani orada teknoloji çok önemli, kullandığınız teknoloji ve regülatörlerin oradaki tavrı tutumu çok önemli.
Evet.
Peki son 4-5 dakikanın içerisine girdik. Biraz ben Arçelik'e dair detay rica edeyim sizden, özellikle Arçelik olarak bu yılı nasıl kapatıyorsunuz? Aslında bahsettiğiniz son dönemde aldığınız fon kaynaklarının finansmanı, EBRD ve diğer aslında projeler için sağladığınız finansmanı ama 2022'de de bunların devamı gelecek mi? Ve tabii şu an içinden geçtiğimiz dönemde maliyetler arttığı için, sürekli kurda yükseldiği için sektörde de bir talebin öne çekilmesi var.
Evet.
Yani enflasyondan dolayı işte televizyondu, beyaz eşyaydı, telefon, işte bilgisayar vesaire, bunlarda bir anda bir talep patlaması da oldu. Fiyatlar acaba daha artar mı diye. Çünkü çip krizi de bunun göbeğinde. İşte otomotiv için de aynı şeyi söylüyoruz. Bir de dikkat çeken şey yerlileşme, yani yerli ürünlere daha fazla rağbet var ki Arçelik'in de Türkiye'deki pazar payı çok büyük ama biliyoruz ki toplam gelirlerde ağırlıklı yurt dışının payı var sizde. Biraz sizden dinleyelim. Hem bu yıl nasıl kapanıyor hem de 2022'ye dair özellikle sürdürülebilirlik tarafındaki hedefler.
Evet. Teşekkür ediyorum tekrar bu soru için de. Şimdi Arçelik olarak biz tabii bu yılı birçok gösterge açısından çok iyi bir şekilde kapatıyoruz. Sürdürülebilirlikle ilgili hedeflerimize ulaştık. Üretim adetlerimiz bir önceki yıla göre çok iyi artışlar gösterdi. Ama bence bu yıl içerisinde yaptığımız örnek çalışmalardan birisi ki tedarikçilerimizle de birlikte bunu ilerleyen dönemde daha iyi hale getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sıfır bütçe planlaması konusunda kendimizi daha da iyi geliştirdik. Yani aslında Arçelik geçmiş yıllarda olduğu gibi daha farklı bir bütçe öngörüsü yerine hakikaten neye ihtiyacı var ve hangi alanlarda bu bütçeyi kullanırsa çok daha verimli bir şirket haline geliriz. Bu konuda çok iyi mesafe aldığımızı düşünüyorum. Sürdürülebilirlikle ilgili biz 2022 yılında yeni hedeflerimiz var. Bunların başında bilim temelli hedefler adını verdiğimiz bu Science Based Target Initiative olarak adlandırılan ve aslında şirketlerin greenwashing denilen, belki göz boyaması diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz noktalarda hata yapmasını engelleyecek bir yapıda ilerlememiz gerekiyor. Samimi bir iletişime devam etmemiz gerekiyor. Şirketimizin dünyaya saygılı, dünyada saygın vizyonu çerçevesinde bugüne kadar yaptığı çalışmalara biz 2022 yılında da hız kesmeden devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Fatih Bey, değerli katılımınız ve görüşlerinizi, analizlerinizi bize aktardığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Güzem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Arçelik Sürdürülebilirlik Direktörü Fatih Özkadı'yı ağırladık. Şimdi önümüzdeki hafta Türkiye'nin büyüme rakamlarını karşılayacağız. O yüzden bizim yaptığımız büyüme anketiyle programı burada noktalayalım. Tedarikte çözümün sonuna geldik. Hoşçakalın.
BloombergHT araştırmanın 3. çeyrek büyüme ve 2021 tüm yıl büyüme anketi sonuçlandı. 22 kurumun katılımıyla yapılan büyüme anketine göre Türkiye ekonomisinin yılın 3. çeyreğinde %7,8 büyümesi bekleniyor. En düşük tahmini veren kurum %5,3, en yüksek tahmini veren kurum %11,4 büyüme öngörüyor. Ankette 2021 yılının tamamında büyüme beklentisi %9,7 seviyesinde oluştu. 2022 yılına dair görüş paylaşan 12 kurumun beklentisi ise medyanda Türkiye ekonomisinin %4,5 büyüyeceği yönünde. Türkiye ekonomisi yılın ikinci çeyreğinde salgının ekonomik aktiviteye darbe vurduğu, geçen yılın yine bu dönemine göre %21,7 büyümüştü.